Size aile fertleri kadar yakın, uğruna kırk yıl köle olunacak kadar mübarek insandır.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan pazar günü Trabzon'daydı. Erdoğan, Trabzon'da Trabzonspor'un Akyazı'da yapılacak yeni stadının temelini attı.
Bu stat bizim Trabzon'a sözümüzdü. Tüm zorluklara rağmen sözümüzün arkasında durduk. İşte bugün stadyumun temelini atıyoruz. İnşallah iki yıl sonra da açılışını yapacağız.
Erdoğan, Trabzon'da Öğretmenler Günü dolayısıyla düzenlenen bir de programa katıldı. Başbakan Erdoğan salonda bulunan öğretmenlere yaptığı konuşmada dershane konusuna da değindi.
Yani demek ki bu devletin okulları bu yavrularımıza hiçbir şey verememiş. Orada altı ay dokuz ay kursa gitmiş. Ya öğrendiği sadece test tekniğini öğreniyor. Yoksa on bir yılın veya on iki yıl şimdi zorunlu eğitim. Bir de bunun okul öncesi var. on üç yılın özetini hemen orada dokuz ayda mı veriyor? Böyle bir şey yok. Birbirimizi lütfen aldatmayalım diyorum. Birbirimizi kandırmayalım.
Erdoğan, devlet kadrosuna alınacak öğretmenler için getirilen kırk yaş sınırıyla ilgili de açıklamada bulundu.
Efendim benim elimde birikmiş öğretmenler var. Bugün bir gazetede onu okudum. kırk yaşın üstündekiler ne yapacak diyor. Biz kırk yaşın üstündekini de alacağız. Hiç bize bahane uydurmayın. kırk yaşın üstündekini de alacağız. Mülakatla alacağız, devletin okullarına koyacağız. Mesele bu ülkede bir fitne, bir nifak oluşmasın. Birbirimize farklı nazarlarla bakmayalım.
Başbakan Erdoğan, Rusya dönüşünde gazetecilere yaptığı açıklamadaysa dershanelerin kapatılacağı konusunda kararlı oldukları mesajını verdi. Başbakanlık makamında olduğu sürece geri adım atmayacaklarını söyleyen Erdoğan, Haziran'a kadar bu işi bitireceklerini ifade etti.
Onlar
Erdoğan ayrıca ilk Bakanlar Kurulu toplantısında Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'dan tekrar bir sunum alacaklarını ve tasarıyı meclise getireceklerinin altını çizdi.
Türkiye'de iki yüz otuz bin Musevi vatandaşımız var.